Evet, arabayı ısındık gibi. Audi ile karşı karşıya kaldık. Audi bize yol verdi. Birazcık debriyajı eski arabalar gibi değil işin aslı. Bağır oğlum. Aslan aslan. <laughs> Evet, buradan bir sağa dönüş yasakmış. Ama biz döneceğiz. Çünkü Tofaş sürüyoruz. Lan hakikaten iyi ya. Vallahi beğendim. Şaka değil. Birazcık güven korkusu var ama sürdükçe aşılır gibi. Bir de arabanın dönüş turu çok az. Ama vites geçişleri falan bayağı iyi. Beğendim. Arabayı da çekelim.